Necip Fazıl Kısakürek, Tevfik İleri'ye. Geç mi kaldım? Ne yapayım? Senin sesini bu dünyada büsbütün kısan nasip, benimkinin ancak bugünlerde çıkmasına izin verdi. İkimizin de dili aynı noktadan düğümlenmişti. Bundan tam on yıl evvel tanışmıştık. Maarif vekiliydin. Beni kabul ettiğin vekil odasının bir köşesinde Büyük Doğu ciltlerini gösterdin ve onları Fransızların Livre de Chevet tabiriyle başucu kitabı edindiğinden bahsettin. Kısa zamanda ruhlarımız birbirinden alev aldı ve hak aşkının yangınında birleşti. Dalları arasındaki didişmeye ve dalaşmaya rağmen kökte bir gördüğüm ve aynı merkezden fışkırma bildiğim C H P ve D P kombinezonunun bu şuurlu ve şuursuz, bu zaruri ve kendi kendine muvazaa tertibin dışında bir insandın. D P'ye C H P'den kıyafet tebdiliyle geçmemiş, çeyrek asırlık manevi katliamı ciğerinin köküne kadar kaydetmiş, halis ve samimi insan. Seninle Türk'ün aziz ruh muhtevasında Müslümanlıkta birleşiyor, seninle Anadolulukta ve Anadoluculukta birleşiyorduk. Seninle bütün sahteliklerin inkarında ve gerçeklikte buluşuyor, seninle büsbütün taklitçilerin reddinde ve şahsiyetçilikte buluşuyorduk. Beni Adnan Menderes'e tanıtan, onun yardım elini sağlayan o hercai ve janjanlı mizacın, her şeye rağmen ümit edilmeye değer tek devlet kutbu olduğunu bana gösteren sen oldun. Sonra da Malatya hadisesinden başlayarak benim altıma zindan peykesi sürülür ve senin altından vekil sandalyesi çekilirken, o her renge ayrı ayrı iltifat gösteren ve bütün teklere ve çiftlere kredi açan acayip mizaca beraberce ağladık. Nitekim onun başına ne geldiyse bu mizacı yüzünden geldi ve ona son ağlayışımız sen Yassıada'da ve ben Toptaşı'nda yine beraberce ve tam oldu. yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz altmış sabahı Nafia vekaletinde odandaydım. Kapını kapattın ve benimle saatlerce kaldın. Eteklerinizi çeke çeke gelen ve Almanların kaz ayağı yürüyüşüyle saf nizamında ilerleyen hadiseyi görmemek için ya kör yahut Adnan Menderes gibi deha çapında bön olmak lazımdı. Bana son vekiller heyeti toplantısından dem vurdun ve nasıl canını dişine takarak konuştuğunu anlattın. Efendiler demiştin, uyuyoruz. Ne gençlik içinde teşkilatlanabiliyor, ne de sesimizi ve davamızı kitlelere ulaştırabiliyoruz. bin dokuz yüz elli ikide kendi öz gençliğimizi milliyetçi, mukaddesatçı ve Halk Partisi'ne zıt gençliği kendi elimizle boğduk. Şimdi çekelim cezasını. Toplantıda bulunan Celal Bayar'ın da sana şu cevabı verdiğini ilave ettin.
Ben o milliyetçi ve mukaddesatçı gençliğin Halk Partisi'ne zıt olduğu noktalarda Halk Partisi ile beraberim. İşte tarihin kulağına fısıldadığım bu yepyeni vesika, başınıza büsbütün bunları getiren tezatlı ve feleli bünyenizin şah damarını gösterse gerektir. Başınızdaki adam buydu ve nezaket noktanız oydu. O esnada Namık Gedik sana telefon etti ve bir gün evvel evinin taşlandığını söyledi. Bir ekalliyet mensubu gibi sığındığı yabancı cemiyetin tepkisini sanki korka korka anlatan dahiliye vekilinin edasından apıştık kaldık. Her şey bu hale gelmişti ve bu halin neticesi bu şeydi. Her şey oldu. Yassıada'da şahitliğe çağrıldığım gün, şahitler sırasında tam da senin önünden geçerken bana gülümsedin. Ancak ikişer heceyle konuşabildik. Ben Allah dedim, sen de Allah diye cevap verdin. Esatiri hayvan hayalleri gibi ayakları deve kuşu, kolları timsah, gövdesi manda, bir başı domuz ve öbürü ceylan, bir kanadı güvercin ve öbürü karga Demokrat Parti bünyesinin ceylan başına ve güvercin kanadına bağlı fikircilerinden biriydin ve yağmur suyu kadar temizdin. Kendini ve ruhunu partine tatbik edemediği, partini yepyeni bir ruh ve ideolojiye kavuşturamadığın için başınıza gelenler karşısında kahrından kül oldun ve öldün. Ölürken de bana Yassıada'da söylediğin tek ve mutlak kelimeyi sarf ettin. Allah, namurat gittiğin bu dünyanın ilerisindeki gerçek hayatta bermurad ol. on iki Ocak bin dokuz yüz altmış iki Son Posta Gazetesi.